Üstelik sen Yamaç şu anda nerede, ne yapıyor, kiminle? Hiçbir şey bilmiyorsun. Bilmiyorsun. Buna rağmen onun için ailenden kalan tek kişiyi öldürecek kadar ileri gittin. Peki o senin için ne yaptı biliyor musun? Bilmiyorsun. Aşk tatsız bir şey. Birinin sana gerçekten aşık olduğundan asla emin olamazsın. Ama aşık olmadığını küçücük bir anda bile anlarsın. Söylemek istediğim şey, o gün geldiğinde sana sırtımı dönmeyeceğim. Bu tabii hani seni kayıtsız şartsız bekleyeceğim anlamına gelmez. Ama geldiğinde o kapıdan dönmeyeceksin. Buna emin olabilirsin.